Değerli dernek başkanlarım ve siz saygıdeğer misafirlerimiz. Güngören Trabzonlular Derneğimizin hazırlamış olduğu on sekiz Mart Çanakkale şehitlerimizi anma programlarına hoş geldiniz diyorum. Sizlerden Çanakkale'de şehit düşen askerlerimiz için üç İhlas bir Fatiha okumanızı rica ediyorum. Saygıdeğer konuklar, şimdi hepinizi İstiklal Marşımızı okumaya ve ardından saygı duruşuna sizleri davet ediyorum. Güngören Trabzonlar Derneği Başkanı Sayın İbrahim Yılmaz Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli dernek başkanlarım, kıymetli muhtarlarım, gençlik kollarının başkanı, başkan yardımcıları ve e, yönetimi, değerli basın mensupları, hepiniz e, on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'ne hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bu vesileyle on bin yıllık Türk tarihinde Serhat boylarında, vatan savunmasında savaşmış olan, fetihler yapmış olan bütün şehitlerimizi saygıyla, hürmetle, rahmetle anıyorum. Biz Güngören Trabzonlar Derneği olarak her yıl Çanakkale'nin ruhunu, Hem fetih hem de şehadet hem de gazilik onurunu gençlerimize başta yaşatmak üzere bu tür programları düzenliyoruz. Her yıl gene aynı şekilde Çanakkale savaş alanlarına da geziler düzenlemeye çalışıyoruz. Bugün hep beraber sizlerle hem şehitlerimizi anmak, hem Çanakkale savaşlarını irdelemek, hem de dikkatleri buraya çekmek için bugün böyle bir program düzenledik.
Buyurun hocam.
Ben geldiğiniz için hepinize çok çok e, teşekkür ediyorum. E, ayaklarınıza sağlık diyorum. Tekrar şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
İlginize, alakanıza memnun oldum. İyisiniz inşallah. Evet hocam, bir tutuklama merasimi yapınca
Değerli dernek baş, başkanlarım, değerli konuklar, şimdi sizleri hazırlamış olduğunuz Çanakkale slaytını Çanakkale slaytıyla baş başa bırakıyorum.
estağfurullah. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun. Estağfurullah.
Ses aç sesi.
Saygıdeğer misafirler, şimdi sizleri Şehit Askerin Mektubu isimli slaytımızla baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.
Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektik. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğüm kardeşlerim gibi. Zonguldaklı Teğmen'in Metin gibi. Kayserili Kayhan gibi. Yozgatlı Erol gibi. Konyalı Aydın gibi anne. Omuz omuza yürüyecektik vatan için, vatanım için. Kahpe kurşun alnımdan vurmasaydı sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerine kına yakıp git oğul demiş. Eğer o çakal sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne.
Dağlar soğuktu. Silahlar ellerimize yapışıyordu. Yemin ederim silahlar ellerimize yapışıyordu ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere, teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı. Sivaslı vurulduğunda bir ay gökyüzünde parlıyordu anne. Anne, biz kan kardeşiydik ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştük o sabah. Canlar bayrakla birleşiyordu anne. Anne, intikamım için mi sokaklardasın? Anne, çaresizliğinden dolayı mı böyle iki büklüm ağlamaktasın? Üzülme toprak kokulu annem, üzülme. Sen gel kabrime, mezarıma, gel ki melekler iniyor seni teselli için. Ben seni seyrediyorum doya doya, yüzüne bakıyorum. Sen de beni özleyince ay yıldızlı bayrağı seyret anne. Teğmenim Metin söz verdi. Anne, Teğmenim Metin söz verdi. Kanınız yerde kalmayacak oğlum dedi. Biz ölmedik ki anne, şehitler ölmez derdin ya sen. Melekler arkadaşımız oldu. Hem sadece ben değil, Trabzonlu da burada. Anne yemin ederim Aydın'ın elleri hala kınalı. Anne, Teğmenim Metin'e de ki koca bir şehit ordusu gökyüzünde nöbet tutuyor. Elleri tetikte, gözleri bayrakta, nefeslerini tutmuş bekliyorlar. Bu topraklar tanır gökyüzü şehitlerinin yere inişini. Çanakkale tanır, Kıbrıs semaları hala şehit kokar anne. Anne ağlama, dua et ve bekle. Döneceğim senin bir sabah. Yemin ederim döneceğim ve o mis kokulu ellerinden öpeceğim. Sen de, sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin. Alnımdan öpeceksin anne. Alnımdan. Alnımdan. Alnımdan.
Değerli konuklarımız, değerli misafirlerimiz, şimdi sizin için hazırladığımız, hazırlamış olduğumuz şiir dinletimize sizleri baş başa bırakıyorum. Keyifli dinlemeler.
Ali Karaca Başkanım şiir dinletisi.
Ali Karaca Başkanımın şiir dinletisi için böyle de düzeltelim.
Saygıdeğer Trabzon Dernek Başkanım, çok kıymetli dernek başkanlarım, saygıdeğer muhtarlarım, Trabzon'umuzun çok kıymetli hemşerileri ve aramızda göğüs göğüse muharebenin gazisi Gazi Ahmet Dayı, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel programa Güngören Trabzonlular Derneği'nin hazırlamış olduğu on sekiz Mart Çanakkale Deniz Savaşları ve Kara Savaşları'nın slide programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vurulmuş alnından tertemiz uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnını değer. Ne büyüksün ki tevhidin kurtarıyor kanını. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Mehmet Akif Ersoy Çanakkale şiiri dizelerindeki gibi gerçekten Çanakkale şehitlerini Bedrin aslanlarıyla eşdeğer tutması, buradaki müdafaanın Çanakkale'yi geçilmez kılan o kahraman ecdadımızın göstermiş olduğu büyük şecaatin bir örneğidir. İyi ki o neslin, o ecdadın torunlarıyız. Bizim için Çanakkale geçilmezdir. Ama bir Çanakkale yazan var. Necdettin, Necmettin Halil Onan hocamız. Dur Yolcu şiiri. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın. Bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda, gördüğüm bu tümsek Anadolu'da, İstiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan kemik etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Çanakkale Destanı şiiri. Çanakkale Destanı. Gemilerin bacası tütüyor duman. Mehmet'te var olan nasıl bir iman? Çanakkale Boğazı toz ile duman. Burası olmayacak düşmana liman. Denizin ortası mayınla doldu. Düşmanın askeri sayıca boldu. Bizim gittiğimiz tekli bir koldu. Tarihe verilen ders yerini buldu. Tabyalar başladı, hücumda aman. Yok idi tarihte böyle bir zaman. Burada savaşan Mehmetler pek yaman. Savaştı vermedi düşmana aman. Yiğitler düşüyor tek tek önümde. Fırtınalar kopuyor benim gönlümde. Seyit onbaşım benim tam da gününde. Cihana ders verdi tarih önünde. Bu destanı yazan kahramanlardır. Tarihe nam veren destanlarıdır. Hak adalet diyen imanlarıdır. Allah bir aşkıyla savaşanlarıdır.
Çok kıymetli misafirler, Trabzon Derneğimizin ve Trabzon Derneklerin dernek başkanları, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Misafirlerimiz, değerli konuklar, değerli dernek başkanlarım ve sevgili yöneticiler. Şimdi sizler için hazırlamış olduğumuz Çanakkale filmini izlemek, izlemek üzere sizleri <clears throat> ekrana davet ediyorum. İyi seyirler.
Sakallar nasıl olmuş? Mis gibi olmuş. Yeni mi o? Lan sağdan soldan kestim diye bozuldu, böyle kaldı. Yeni moda.
Ben aldım parça ya.
Ben, ben almayayım.
Alttan yok, buna ver buna. Mecburdu yemeğe.
Yok yok. Sen ye, sen ye.
Kopar yarısını al, yarısını al. Siz alın, siz alın, siz alın, buraya veriyoruz.
Doğru sigara içmiyor ha. He? Sigara içmiyor.
Ha ha.
Çekti abi. Sigarayı bırakmadan milletvekili yapmayın.
Üzüm hoşafı ve bir dilim ekmek.
Elhamdülillah. Şükür Allah. Nereden oldu? Yok.
Cephede ocak kaynıyor ha? Hoşaf sıcak.
Sanırım şey, Fatih bölgesi oldu. İkinci bölgeye.
Ahmet bu arada oynatalım onu yavaş yavaş. Oynasın ya. Başkanım, onu bak, onu bir ileri alsan sonradan başlatsan olabilir ha.
Telefondan yapsan olmaz mı?
Al.